Selamun aleyküm değerli takipçilerim, abalarım, kız kardeşlerim, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi sorarsanız iyiyiz. Allah'a şükür. Ee, böyle bir açılış yapmak istedim size arabadan. Erdoğan da burada. Selam versin size isterseniz.
Herkese selam olsun. Yoldayız. Lambada duruyorduk. Yolumuz, söyleyeceğim mi nereye?
Yolumuz, yolumuz Alzenau.
Alzenau.
Alzenau'a gidiyoruz canlarım. Ee, çok sorduydunuz burayı geçen sene biz bahçe yapmaya başlarken. İnşallah açıktır. Efe baktı internetten, teyzeleri açıkmış. Ee, ama şey, gene de beşte kapanacak yaz ayı anne dedi. Gene de dedim böyle gidelim bakalım. Orada çok güzel bahçe yapanlar için, mesela benim buralardan da bilmeyenler varsa e, bakabilirler diye istedim sizin de görmenizi. Çünkü dediğim gibi çok sorduydunuz. Findgrube ismi. Alzenau'da e, Tom'un yanında. Tom var, Revi var oralarda. Yani Alzenau'ya gitti, sordunuz mu Findgrube nerede diye, orada da söylerler size zaten. Havada gördüğünüz gibi yağmurlu bugün gene. Böyle dedim gidelim, size de çekeyim. Görüyorsunuz yağmur yağıyor. Hep beraber gidelim bakalım ne var orada. Bahçe işleri için bir şeyler var. Toprak var. E, fidan var mesela, marul, lahana fidanları, bir şeyler.
Kıyafet, ayakkabı,
Kıyafet, he. Yiyecek var da.
yiyecek, e, çay bardakları, yemek tabakları, çay, kaşık.
Hem de uygun.
Yani genel anlamda her şey var orada. Yani nasıl diyeyim, Japon pazarı derler ya. Hani ona benzer, yani onun gibi eşyalar var orada.
He.
Bir de bahçeye yönel- yönelik her şey var yani. O su hortumundan al, e, küreğine, şeysine kadar çeşit çeşit şeyler var orada. Bir gidip bakmak lazım işte.
Gerçekten. Yani ben asıl alışveriş için Allah kısmet ederse gideceğim oraya ama bahçeye başladığımız zaman gübre de var da Erdoğan, ek diyoruz ki yakıyor.
E, çeşit çeşit şeyleri var, gübreleri vardı, evet.
Şey de var orada mesela soğan, patates çok uygun, hem de güzel, pırasa, sarımsak.
Rah.
Yani oralara gidip almanızı tavsiye ederim. Gideyim göstereyim size de. Geçen sene bir kere gitmiştim. E, yolu da tarif et dediniz abla. Böyle az az size gösterelim istedim. Bu da böyle bir vlog olmuş olur hep.
Ee, şey var mesela, eve ekiyoruz biz, Türkiye'dekiler gibi değil. Biberimizi, patlıcanımızı, domatesimizi eve ekiyoruz ya. Onun için kaplar da var orada.
Evet.
Saksılar da var yani. Hem uygun. Mesela dört liraysa bir saksı misal yani, başka bir yerde Findgrube'de iki euro, iki elli öyle. Hem de kalitesiz değil yani, güzel.
Çiçek saksıları da var. Yani çeşit çeşitleri var.
Çiçek de var. Her şey var orada, her şey. Yün var, örgü örmek için yünler çok uygun. Her şey var orada, alabilirsiniz yani. Yani ben beğenirim orayı. Bir de ben gezmeyi, orada gezmeyi seviyorum. Aynı pazar gibi geliyor bana orası. Çocuklar da seviyorlar değil mi annen kurban? Ha?
Çocuklar için oyuncaklar da var orada. Telefon şarj kablolarından, kulaklıklarından, yani e, tamirat malzemelerinden, boyalardan karışık yani her şey var aklım. Ha şimdi şu anda her şeyde.
Valizler var, izin valizleri çok güzel. Yani alabilirsiniz isterseniz. Git, gidelim. Efe'nin morali bozuk gene teyzeleri. Görünmek istemedi vlogda. Sindi aşağı, şeyin aşağısına sindi. Arkamda başta açtığım zaman vlogu dikkat edin de bakın. Sindi aşağı, görünmek istemiyor. Biri görünmek istiyor. Biri görünmek istemiyor. Beni çekme. Biri değil beni çek, o değil beni çekme.
Kim diyecek beni?
Kızcık.
He.
Kız kız cigicik. Aha. <laughs> Öyle yani. Öyle biz gidelim o zaman. Ee, oraya yaklaştık mı gene size yolunu gösteririm. Ha bura nereye yol o?
Alzenau yolu, Aschaffenburg Alzenau yolu.
Ben buralara çok gittim geldim canlarım. Niye gittim?
B kırk üç.
Niye gittim? Efeciğimi, Zeynepciğimi affedersiniz hamileyken e, benim kadın doktorum Alzenau'da. Çok gittim. Bu yollarda Erdoğan çok durdu. Mide bulantısı için çok kenarlara çekmişimdir. Bu on dakikalık yolda <laughs> belki de kaç kere durmuşsundur Erdoğan?
üç dört defa doğru.
on dakikada üç dört defa durmuşuk. Belki de beş kere durmuşuk. Böyle her haftada iki kere, üç kere serum takılırdım. Derdim Erdoğan'a, Erdoğan serum bitti mi burayı kapatsınlar, beni, beni sabahlan gel al, rahat ederdim herhalde. <laughs> Ay, gitsin de yalvarırdım Erdoğan'a ki alma beni buradan, burada yatacağım. E seni orada bırakırım bırakmazdı da.
Yağmur çoğaldı.
Çok çektim çok. Vallahi o zaman da çok çektim. Allah'ıma hamdolsun ama çok çektim. Allah olmayanların kucağını da hayırlısından evlatla doldursun Rabbim. Hadi biz gidelim şimdi.
Müzikayı da kapatalım. Aha Fint kulübüye geldik arkadaşlar. Bakın ha bu Kreis'ten döneceğiz. Ha burada Tom var. Bak McDonald's Tom. Şu Kreis'e bu tarafa dönecek şimdi bak.
Oy, oy.
Trabzon'da yol tarif ederse anca bu kadar olur.
Ha buradan döneceğim.
Ha öyle ha oradan az yana gideceksin. Ha bu tarafa döneceksin. Ay ya mübarek yağmur yağıyor. Ha.
Lambalar yanıyor.
Fint kulübü. Evet, benzincinin de kenarı. Alzenau'ya gelin. Şimdi arabamızı biz park edelim. Hadi gidelim içeri. Aha biz geldik canlar. Alo. Bakın burada yok yok her şey var şöyle. Çok güzel. Aklınıza ne gelirse. Hadi bakalım.
He? <laughs>
Canlarım biz geldik ama şöyle çoğu şey kapalı.
Çok hüzünlüyüz.
Vallahi çoğu şey kapalı şöyle gördüğünüz gibi. Yiyecekler açık, öbür hiçbir şeyden almaya izin yok.
Kanunen.
Şöyle. Ha bunlara da bak ne kadar fazla. doksan dokuz sent. on iki tane diş macun, diş fırçası doksan dokuz sentmiş. Entschuldigung.
Ja, bitte?
Eine Frage.
Ja.
Kann ich nehmen das?
Das ja, das ist offen, alles da dürfen Sie nehmen. Das, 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 das alles doch.
Ja.
Ah, Rest ab Montag.
Aber ab Montag.
Ja, Rest. Ah, das heute, alles gut. Hier nicht, hier nicht, nein.
Andere Seite aber nicht.
Ab Montag können wir wieder ganz normal einkaufen, oder wie?
Okay.
Ja, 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 ja.
Hat sich wieder was geändert?
Ja, oh, <laughs> ja.
Aber ich habe das bei, muss ich mal, mal, mal beim nächsten Mal.
Haben wir vorgestern gemerkt, gehört. Wir dürfen Gartenabteilung und alles, alles normal.
Okay. Ja. Da werden wir nächste Woche hundertprozentig kommen.
Ja, mit solcher Maske.
<laughs> Nee, Gottes Willen, das wussten wir, das wussten wir jetzt nicht.
<laughs> Alles gut, das war Spaß.
Die Alles okay. Man lernt immer was dazu.
Dankeschön.
Ja, genau.
Hatun haftaya gele, gelebilirsiniz diyor.
Heh.
Haftaya çoğu şeyleri açacağız diyorlar.
Anladım anladım Erdoğan. Anladım. Bak abi Dunlop'un bezlerinde. Ha bundan bir tane alayım. Bu çok iyiymiş. Bir tane. Şu bezler çok iyiymiş.
Araba
Araba için ama ben mutfağa kullanacağım tabii ki de bir euro.
tezgah silme.
He, çok güzel. O toz bırakmay fırında.
Evet.
Şey arayırım size canlarım. O ben üstüne koydum ya bulaşık. Hala da sizin için burada arayırım ama burada yok. Ha?
Hey.
Alabilirsin aşkım. Ne istiyorsanız bakın Zeynep. Efem. Bak ne beğenirsin annen kurban.
Şöyle bakın canlar. Burası uygun. Şuradan diye kadın alabilirsiniz. Kapalı yerlere girmeyin diye. Ben öylesine gene sordum ki belki bana izin verir diye. <laughs> Vermedi. Burada da maske bakın. Bu maskeden takacak. Burada maske yasak. Yani o mavi maskeler yasak. Bundan takacak. Çok çirkin. Pazartesinden itibaren açıkmış bu. Siz pazartesinden itibaren e, gelebilirsiniz canlar. Ha bu.
Acaba bizim oralarda açıyorlar mı pazartesinden ibareten?
Bunu kasada sorarız. Şu finish tablet yüz tanesi on iki elli. Bu pahalı. Şöyle. Bakın. He annem. Tamam alalım. Koy arabayı.
Nerede?
Ha baba da. Baba Erdoğan.
Buyur abi.
Şey çocuklara bak bir şeyler aldı. Bunlar nedir ya? Bura içki bölümü. Şu kutulardan o yanısı yasakmış. Aa kek kalıbı. Ha buradan sıvışsam o yana ne olur? Ne kadarmış kek kalıpları? Form yirmi dört iki iki doksan beş. Ana bunlar iki doksan beş bakın. Şöyle hem de şey kelepçeli. Ha böyle açarsın ya. Dur. Tek elimle de yapamayırım ki size. iki doksan beş de çok uygun. Şurası çıkar ya batları. Ha. Bakın. Güzel. Daha büyüğü de var. Karı diyecek ki hep kırdı burayı. Ama bunda yapışkan var. Onu almayayım da. Şunu alayım. Bunda da var ama. Çıkar herhalde. Çıkar çıkar. Bakalım gerçekten abi iki doksan beş mi? Bilmiyorum ki. Çaylar, kahveler, sıcak çikolatalar, kül bokslar. Bunların içine izinde koyarlar şey. Arabalan gidenler tabi. Mesela kola, Red Bull bir şeyler soğuk tutay. on dört doksan sekiz bakın canlar, otuz iki litre yazay. Böyle baharatlar, her şey var burada. Alabilirsiniz şöyle. Bakın. Bütün baharatlar var. Tabi böyle şeyleri ama ben buradan almayırım.
Yani sebebini de biliyorsunuz.
Biliyorum. O da satılıkta değil.
Olsun, ben kenardan sıvıştım aldım onu.
Ama alamazsın, satamazsın.
Ama görünüyor, belki verir, vermese verimine geri. İçeri girmedim ben. Kapalı da değildi ne?
Biliyorum da. Yasak.
Yasak da göstereceğim gariye.
He.
Verirse alacağım, vermezse vermez.
Ne burada bir şey var.
Var.
Ben gibi bir şey.
Şiven gibi bir şey dursun orada, boş.
İçine bir şey atmış.
Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi sadece yiyecek kısmı burada açık.
Ne?
Bunu koy arabaya anneciğim. Allah, la ilahe illallah. Böyle cipsler mipsler dediğim gibi ama biz bunları buradan almıyoruz. Katkı bir şey olur diye.
Tamam oğlum, ben
Şuradan bir tane, ha buradan bir tane meyve suyu gelin alın çocuklar.
Aldı.
Aldınız mı? O size ben kurban olayım. Benim kuzucuklarım, benim yavrucuklarım. Anne yasın bunları teyzeleri.
Yok. Ben
Uy, annenin kuzuları.
Burada bir tek mi şey yemek için bir şey.
Ama montak açay annesi. Montak her yere açaylar. Montak zaten biz buraya bir daha geleceğiz annem kurban. Bahçe malzemeleri alma. Sadece teyzelere de gösterelim erkenden, teyzelerin de ihtiyacı varsa gelip alsın diye. Geldik buraya.
Burası da dışarı.
Dışarıda teyzeler, ablaları Zeynep'imin. Şöyle kuş mamaları, tavşan, bir şeyler, çiçekler, böcekler dolu buralar. Şöyle bakın. Aha benim size dediklerim bakın canlarım. Mesela bakın yetmiş beş sent şunlar. Yani bence uygun. Bunlar da bir otuz beş. Şöyle bağları bir otuz beş. Çok güzel. Şöyle turuplar var. Şöyle. Bunu ben bilmiyorum. Marul mudur, lahana mıdır? Bundan ben kullanmıyorum hiç. Şöyle. Kasalarla elmalar var. Şöyle bakın. Bunlar çok güzel oluyorlar ama. Şunlar değil de. Ha bak bunun da alttaki çok güzel. Bakın. Bunlar köy elması. Köy elmaları çok güzel. Bunlar normal Kauf'ta satılanlardan değil. Buranın köylerinden. Şöyle bakın lahanalara. Bundan güzel lahana çorbası oluyor. Tarlası olmayanlar alabilirler. Dolmaya çok sert oluyor da. Ama şeye güzel oluyor. Ee, lahana çorbasına çok güzel oluyor.
Saksılar var. Böyle bir şeyler, bahçe dekorları işte.
Anne kum var mıdır?
Varsa o açık yerlerde vardır oğlum.
Ama o şeylerden aşırı satılmıyor burada oğlum.
Yoksa baban alır sana açık olan yerden. Bakın çuvalla havuç var. Patates var. Mesela yirmi beş kilo patates yedi doksan beş. yirmi beş kiloluk çuval. Hı. Abi elli kiloluk patates on beş euro. Şöyle. Ama güzel. Ben bunları denedim. Bakın abi elmalara. Bunlar daha güzel. Da elmaların fiyatını bulamadım ama.
Oraya bir
Yani her şey var. Her şey. Gazma, sapık.
Anne bundan alabilir miyiz?
Alabilirsin aşkım. Her şey var. Canlar bakın böyle kutular var. on iki lira bu büyükleri, yedi lira, altı lira.
çamaşır sepeti, çöp kutusu.
Bakın. Eskici gibi aynı oldum. Çamaşır sepeti iki lira. <laughs> Gel gel. Ha böyle bahçe malzemeleri bakın. Şöyle gazmalar.
Bayan.
Efendim.
Bayan.
Bayan ben mi?
Evet. Pırasa istiyorsunuz mu?
Pırasa iyi misin? Yiysen al.
Yok.
Şöyle gazmalar var.
Sarımsak
Ha bu gazmadan vardı da bizim.
vardı. Sarımsak.
Yok yok. Ha sarımsak bir tane al. Öbürlerini diktiydim bahçeye. Ha bunlar bir altmış beş. Ha bu öbürleri bir euro. Ha bu da bir lira. Ha bu nedir Erdoğan?
Bakayım. O mu? Şöyle otları
Ha. Ha. E ha bu da aynı ama. Bu da aynı.
o çapalıyorsun, o öyle e, vuruyorsun.
Kürekler işte bir şeyler bir şeyler ha. Karagomaya biz uyana ki gitsek.
Ee, onun da şeysi var, cezası var.
Ama ben çok saçma buluyorum. Ya hep kapat ya aç. Nedir bu? Yarısı açık yarısı kapalı.
Ya yani
Şimdi ha, ha bura kapalı. Bak Allah aşkına bak şimdi bak.
o da kapalı, onlar da kapalı.
E ha buradan alayım millet.
E, alıyor ama kasada satamayız diyorlar.
İşte onların da bir şeysi var dediler onlara ama bunlara demiyorum zaten. Bunu, bu kuralı koyanlar güzel koymadılar bu kuralı, ben beğenmedim. Bakın moplar bir şeyler bir euro doksan beş sent, bir doksan beş. Envai çeşit bakın. Çok güzel.
Tamam, o zaman bunu al.
Yani ben almaktan ziyade gezmeyi çok seviyorum burayı.
Yok, onlar büyük kuşa gitmiş. Baykuşu.
Şöyle hadi gidelim şimdi. Daha o yana gidemiyoruz. Buranın dışarısı da var dediğim gibi o aşağıda. Ama gomay bize biz oraya mecbur.
Karalahana var ama karalahana var. Dur bakayım. Toplu anası var. Ha bunlardan ben alıyorum. Bakın kilosu altmış dokuz sent bunların. Lokantala gel alayım. Soğanım da var. Patatesim zaten. Patates ben bu sene hiç daha almadım. Allah'a şükür bahçenin patatesi bize yetti. İncecikleri de dikeceğim. Kuşa yem aldın mı annesi? Tamam annem kurban. Hadi bakalım.
Evet. Efe'yi kursa bıraktık. Traksiyon değişikliği yaptık. Hanım şimdi arabayı kullanıyor.
<laughs> Uzun yola gidiyorum. Uzun yol değişim bu. Ben mi gösteriyor?
Hı?
Merhaba canlarım. Oğluşumu kursa bıraktık teyzeleri. Şimdi eve gidecek inşallah.
Bakkala gitmeyecek miydin? Öyle dediydin.
Bakkaldan bir iki bir şey de alacağım. Evin eksiği bitmiyor. Erdoğan bana kakaladı arabayı.
Aa.
Hemen geçti o da durdu.
E dedin ya ben süreyim mi? Ben de hemen atladım bu işe.
Şu andan bahsetmedim ama ben.
Polis amca merhaba de.
Merhaba. Şimdi duru beşime gelmeyeyim. Ben sana merhaba demedim ki. <laughs> Sen niye geldin? Ay. Şimdiden sonra ne yaparız? Gidiyoruz, yemek hazırlarız, işe gidiyoruz.
İş güç bitmiyor.
Of, bilmem ya. Direksiyona mı tutarsın telefonu Erdoğan?
Yo, sana tutarım.
Ben sanki görünmüyorum.
O duygu hep var sende. Kendini görmediğin sürece.
Aslında ben duygusuzum. Bana duygusuz değil de biliyorsun da.
Aa.
Hmm. Bak bizim şey. Görmedi. Gördü gördü. Kindergarten öğretmeni.
Hmm.
Ha o saatte geldi aklıma.
Ne fiyam?
Vallahi hoşuma gitti. Bir saat gördüm çarşıda canlarım. Ee, kaç liraydı o?
yirmi.
yirmi euroydu. Ama çok hoşuma gitti. Böyle şeyi var ya, böyle bilekliği camdaydı vitrinde. Ee, ben saat takmayı sevmem. Yani hiç sevmiyorum daha doğrusu ama o hoşuma gitti böyle. Erdoğan aldı bana bir tane saat. Nereden aldıydın bu Erdoğan? Ha bu son aldığını.
Oo.
Kaufhof'tan.
Galiba evet.
Kaufhof'tan aldıydın da. Markada bir saatiydi ama çok kalın. Ben büyük saatleri hiç sevmiyorum. Ama bunun kolluğu aynı hasır, hasır bilezikleri var ya. O hasırların en inceleri gibiydi. Çok hoşuma gitti.
Şimdi diyecekler ki anladım, çok hoşuma gitti, çok hoşuma gitti. Alaydın. Dedim düşüneyim biraz da sonra alırım onu.
Adam ne dedi?
Adam da dedi ki koronadan sonra gelirsen ben düşüneceğim. Yani o fiyatı aslında o kelimesi benim kafamı bozdu. Ne demek istedi? E, koronadan sonra ben fiyatı yükseltirim. Yani ben nazar boncuğunu haram değil ama bu yankini helal değil. Nasıl oluyor?
<laughs> Ticaret.
Nazar boncuğu takmak değil, haram değil. Yani bunu çoğu kişi değil bilirim. beş dakika sonra da değil ki şey e, koronadan sonra gelirsen değil bunu sana vermeydi veya yani fiyatlar üzerinde ben düşüneceğim. Hani daha çok satış yapacak ya, ben fiyatları kendi başıma yükselteceğime getireyim.
Yani ha şimdi herkesin yaptığı şey.
İşte ama hiç güzel değil. O konuşma tarzını da beğenmediğim için bıraktım onu orada ama aklımda kaldı saatte.
Benz Saat kaç acaba? <laughs> Bakkala gitmeyecek miydin?
Gideceğim de Efe'yi almaya giderken şimdi değil.
Ha,
Şimdi gidelim evimize.
tamam.
Yani böyle bak işte küçücük bir kelimeden bir insanın ne fikirde olduğunu çok iyi anlayabilirim yani. Neyse. Yapacak bir şey yok ama o saati de alacağım. Böyle geliyor bu arada.
Al. Oğlunu almaya giderken al.
Bir tık daha bu koluma şey olsaydı bile sıkı olsaydı.
Ya onu ayarlayabiliyorsun.
Ben böyle aşağı asıldım mı sevmiyorum. Bir sorarım ona göre.
Ayarlayabiliyorsun. Sormaya gerek yok diyorum.
Sormaya gittim de diyeceğim ki demin haram derdin anca geldi aklıma. Niye öyle konuşuyorsun? <laughs> Ay. Neyse. Evde görüşürüz. Aldıklarımızı da size gösteririz canlarım. Yeşil yandı. Canlarım biz eve geldik. Açtım ben bu kamerayı açtım da. Biz eve geldik. Yoruldum. Aldıklarımdan da yani dediğim gibi pazartesi açılacakmış orası. Söyleyeyim size de gidebilirsiniz. Bugün aldıklarım hep böyle gaga guga yani. Böyle şeyler. Şöyle açtılar yediler ondan biraz. Şöyle bir tane ee, bisküvi gibi bir çikolatalı bir şey aldılar. Şöyle teyzeleri. Bir tane cips aldılar. Ondan bir tane daha aldılar. Bir değişiğini şöyle. Latteliymiş. Latte kreması varmış bunda. Şöyle bir tane mum aldık. Bu mumları Zeynep aldı. Zeynep'in dersi için bunun kutusu lazım ona. İçini çıkaracağım. Tek olanı yoktu. Mecbur öbürleri de ne olur bilmem. Gene lazım olan kullandım. Şöyle bir tane şeker aldı Erdoğan. Mentollü bir şeker. Bunu ben çok seviyorum. Çayla bile bile elimde bunu yemeyi çok seviyorum. Türkiye'de de var ya şey. E, Ne derdik? Gofret, gofret. Daha Türkiye'de de çok var. Kutu, kutudan aldık abi, böyle karton kutudan. Ondan sonra cime bir tane sarımsak aldık canlarım. Cici kuşa pamuğa bir tane abisi e, böyle bir tane şey aldı. Yem aldı. Şöyle bir şeker daha. Hep şeker. Bu ne de bunu bilmiyorum. Bir paket çikolata. Bir cips daha. Bakın bir tane doğru dürüst bir şey var mı? Aa, benim aldığım. Benim aldığım bu. Şöyle bunları ben çok beğenirim. Aslında bir sürü el bezim var mutfakta ama bunlar çok güzel. Bir euro. Şöyle hiç toz bırakmayın. Özellikle böyle fırında falan. Çok güzel siliyor bu. Bundan alın siz de. Bak Dunlop markalı. Eşim de Dunlop'ta çalışıyor ya. <laughs> Takım olduk. <laughs> Aa, ben vallahi aldım. Ha bunu aldım, bir daha bunu. Yapacak bir şey yok. Şunlar da kadın bize geschenk verdi. Dedi ki bunlardan alabilirsiniz. Ama bakacağız ki bunun içinde ne var. Belki siz bilirsiniz. Şöyle salata tozları ama okumadık. Kadın dedi ki alabilirsiniz. Ee, helal dedi. Ama kullanmadan önce bakacağım ki ne yazayım da Erdoğan okur. Bir paket bundan verdi, bir paket bundan verdi. İkisi de aynı. Ama biri şöyle hem de büyüyor. Bunlardan dedi alabilirsiniz ama niye bilmiyorum. Kutu kutu herkese vereyim. Yok, ha böyle. Birisi kreatür yazay, Garten kreatür yazay. Öbürü de İtalyan işi art yazay. Salat sos. Salata sosları yani. Bunları kadın ücretsiz verdi bize. Daha çok alın dedi. İstediğiniz kadar alın. Biz iki, iki markadan iki tane aldık yani. İki çeşit. Şöyle bir tane de meyve suyu aldık. Ha, bir de ben elma aldım. Şöyle bir kasada elma aldım canlar. Elmalı pasta yaparız. Bakın ne kadar güzel. Şöyle göstereyim size de bakın. Orada da dedim ya bahçe elmaları diye. Dur. Bakın. Çok güzel. Ben çok seviyorum. Bunda beş kilo var. Bunu şimdi balkona koyarım. Erdoğan da gececi gidecek ya. Hep böyle dadak madak yiyor. Yemesin onları diye. Şimdi dedim ki dedi Filiz dedi bunları dedi çok aldın. Niye bu kadar aldın? Dedim sana bu çikolataları gececiyken yedim dedim. Sana şimdi bu elmaları gececilikte kalacağım ya dur. Şimdi onda beş kilo var. beş kilo elma üç elli. Güzel ama böyle taş gibi duruyor. Çok güzel. Köy elması.
Ha böyle. Küçük küçük çok güzel. Isırıyorsun ya katır kutur etiyle. Güzel yani. Neyse canlarım, bizim alışverişimiz gördüğünüz gibi bu kadar. Uy düştüydü ha, korktum. Ee, şey bu kadar. Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah videomu beğenip izlemişsinizdir. Sıkılmadan güzelce. Buralar size kağıtlarını falan gösterip çekmek istedim. Belki oradan ihtiyacınız vardır diye gidip alırsınız. Dua edersiniz hem de. Bir başka videomda inşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalımda kalın canlarım. Bay bay.